Mühendisleri Odası'na bağlı istasyonlardan 25 lira karşılığı yapılıyor.
Çevre dostu yeşil binaların sayısının artırılması için çalışmalar sürüyor. 21-22 Şubat'ta yapılacak Uluslararası Yeşil Binalar Zirvesi için hazırlıklar tamamlanıyor.
Yeşil bina. Yani elektriğini, suyunu, doğalgazını tutumlu kullanan bina. Türkiye'de henüz sadece 22 tane yeşil bina var. Ancak sayının artırılması için çalışmalar başladı.
Çevre dostu olan, çevreyi kirletmeyen, enerjiyi ve suyu dikkatli tüketen, geri dönüştürülebilir malzemelerle imal edilen, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelen, fosil yakıtları az kullanan ya da hiç kullanmayan, karbondioksit emisyonu aza indirgenmiş yapılar demek.
Bir bina yeşile dönüştürülebiliyor ya da en baştan yeşil olarak inşa edilebiliyor. Örneğin Amerika'daki Empire State bu binalardan biri. Görünüşte hiçbir fark yok ama enerji tasarrufu çok fazla.
Yeşil bina bir defa kullanırken kendisini ödeyecek. Elektrik, su, doğalgaz maliyetlerini %40'lar 50'ler nispetinde aşağı çekecek. Isıtma ve soğutma ile ilgili giderlerini, aydınlatma ile ilgili giderlerini 8 ila 10 senede geri ödeyecek. Sonrası da artıya geçecek.
Peki maliyet?
Maliyetler korkulduğu gibi değil. Öyle lüks binalar sadece yeşil olur, başkası olmaz diye bir şey yok. Genellikle ticari binalardan başladığı için öyle bir algılama var ama hiç alakası yok. Yapı maliyetinin %2'si gibi bir artışla, %2, %3'lük gibi artışla bir binayı ya da yeşil olarak inşa etmek mümkün.
Yeşil binalar 21-22 Şubat tarihleri arasında İstanbul'da yapılacak Uluslararası Yeşil Binalar Zirvesi ile daha yakından tanıtılacak.
İzmir Şirince'de kaya mezar yaptıran turizmci Sevan Nişan.